Başlangıçta çok tuhaf bir başlık gibi geliyor. Bana da geliyor, ekip arkadaşlarımıza da geldi. Sokağa çıkma yasağı tarihi ne demek? Böyle bir tarih mi var? Bir baktık, bu konuyu bilmeden araştıralım dedik. Program çekimi için bakalım dedik. Neler çıktı karşımıza, neler? İstanbul'da kayıtlı ilk sokağa çıkma yasağının Fatih Sultan Mehmet Han tarafından 29 Mayıs 1453 tarihi fethedildiği tarihte ortaya çıktığını görünce çok şaşırdık. Zira Fatih Sultan Mehmet Han 30 Mayıs 1453 Çarşamba günü İstanbul'a geldiğinde İstanbul'da sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. 24 saat süren bu İstanbul'da sokağa çıkma yasağının ana sebebi Tarihi Ebu'l-Feth kitabının yazarı Tursun Bey'e göre şehirde anarşizmi engellemek, sokaklar arasındaki çatışmaları bitirmek ve Osmanlı askerlerinin şehre hakim olmasını sağlamaktı. Duyuru yapmış duyurucular, evlerine sığınanlar kurtulmuştur. Ayasofya'ya sığınanlar kurtulmuştur. İstanbul'da dışarıda olmayanlar kurtulmuştur. 24 saat süren ve 1 Haziran 1453 günü biten bu sokağa çıkma yasağının ana sebebi İstanbul'a Osmanlı'nın tam anlamıyla hakim olmasıydı. Bu İstanbul şehir tarihinde sokağa çıkma yasağı anlamında belirlenmiş, tarihe kayıtlı olarak kaydedilmiş ilk tarihtir, ilk belgedir, ilk vakadır. Peki genelde Türkiye anlamında sokağa çıkma yasağı ne zamandı? Onun için biraz daha ötelere gitmek, Sultan 4. Murat zamanına gitmek, yatsı namazlarından sabah namazlarına kadar sokağa çıkma yasakları, fenersiz gezmenin yasak olduğu günlere gitmek lazım. Haydi hep birlikte o günlere gidelim. 17. yüzyılın başları, yani 1600'lü yıllardan itibaren Sultan 1. Ahmet'in kardeşi Sultan 1. Mustafa, oğlu Genç Osman, oğlu 4. Murat, oğlu İbrahim, torunu 19. Osmanlı Padişahı Sultan 4. Mehmet zamanları, bilhassa İstanbul başta olmak üzere pek çok şeyde başkentlik yapan İstanbul maalesef anarşizmde de terörde de başkentlik yapmıştır. İstanbul pek çok bölgede anarşinin, güvenliğin minimuma indiği ve insanların hayatlarından garanti altında olmadan geçirdiği günlerdi. İbrahim Peçevi'nin Peçevi tarihi, yani Peçuli tarihi, Hasan Halife'nin tarihi Gılmanisi, Katip Çelebi'nin bir kısmı, Mustafa Naima'nın tarihinde gördüğümüz üzere o günlerde başı bozuk adı Yeniçeri defterinde var olan, yani Esame defterlerinde var olan Yeniçeriler bu memleketteki insanlara zulmetmekteydi. Sultan 4. Murat tahta çıktığında Yeniçeri adı verilen zorba birlik, devlet içerisinde var olan bir paralel yapılanmanın sahibi, merkezi patronu olan bu zorba Yeniçeri birliği evlere giriyor. Ev hanesinin sahibinden, ev reisinden belirli bir miktar kadar para istiyordu. Akşam olup evin reisi o parayı veremiyorsa, Naima tarihinde yazıldığına göre o evin içinde bulunan hanımefendilere zarar veriyorlardı. Bu durumu engellemek lazımdı. Kah Anadolu'da Celali isyanları, kah İstanbul'da başıbozuk Yeniçeri isyanlarını bastırmak için başta Kuyucu Murat Paşa olmak üzere pek çok paşa uğraştılar. Sonunda başardılar. Sultan 4. Murat devri olağanüstü bir dönemdir. Sultan 4. Murat devrinde insanlar tırnak içinde söylüyorum, hizaya girdiler. Zira Murat kendisinden önce var olan anarşizmi ve bozuk olan düzeni düzeltti, ortalığı sakinleştirdi. Peki nasıl oldu? Bir, ortalık yerde devlet meselelerini konuşmayı yasakladı. İki, kalabalık bir ortamda oturulması yasaklandı, izolasyon sağlandı. Üç, hava karardıktan sonra, yatsı namazından sonra akşam namazı, yatsı namazı, sabah namazına kadar var olan sürede fenersiz sokağa çıkmayı yasakladı. Yatsı namazı ile sabah namazı arasında bazen de fenerle bile olsa sokağa çıkma yasağı koydu ve bu yıllar sürdü. Elinde feneri olmadan etrafta gezen insanların bazılarını ibret alem olsun diye idam etti. Sokağa çıkma yasağı 30 Mayıs 1453 tarihinden itibaren 1453'ler, 1553'ler ta ki 1630'lara kadar, Murat devrine kadar bu sokaklar şu an bomboş gördüğünüz Galata Köprüsü'ndeki bu alanlar, bu bakış açısında objektifimize yansıyan her yer cıvıl cıvıl insanlarla doluydu. 1630'lara gelindiğinde artık Sultan 4. Murat iktidarı ele almış.
Bu şehri ve bu ülkeyi tırnak içinde konuşuyorum. Yoldan çıkmış, raydan çıkmış insanlarını adam etmeyi ahdetti. Bunun için de yapılması gereken şey insanları evlerine sokmak. Virüsten değil belki ama anarşizmden izole etmek için insanları evlerine soktu ve bu ülkede sokağa çıkma yasağı ilan etti. Fenersiz sokağa çıkma yasağı ya da fenerle bile olsa ara ara sokağa çıkma yasağı. Peki bu ne kadar sürdü? Söyleyeyim mi? 1625, 1635, 10 yılda ara ara ama hemen hemen her gece fenersiz sokağa çıkma yasağı bu şehirde Murat tarafından uygulandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.